Tanrı'ya binlerce kez şükürler olsun. Oğlum eve geri döndü. Tanrı seni bizim yanımızdan eksik etmesin. <laughs> Ah!
Sen aklını mı kaçırdın? Senin oğlun savaş filan kazanıp gelmedi. Polis merkezinden geliyor. Alkollü araç sürmekten gözaltına alınmış beyefendi.
Umarım iyisindir Yuvi. Senin için ne kadar endişelendik, ne kadar üzüldük bir bilsen. Çok üzüldük, çok merak ettik.
Üzüntü mü? Anne, o bizim neler çektiğimizin hiçbir şekilde farkında değil. Sanki biri benim yüzüme tokat atmış gibi hissettim orada. Polis merkezinde utancımdan kafamı bile kaldıramadım. Bizim itibarımızı, ismimizi ve saygınlığımızı düşünmüyorsan o zaman en azından kendi canını düşün. Yoksa onun da mı önemi yok senin için? Daha bu yaşında hayata atılmadan hapse atılmaya başladın. Senin adına ben utanıyorum burada.
Oğlum yeter artık.
Anne sana, sana yeter artık. Bunun bir sorumlusu da sensin. Bugünden itibaren ona bir ayna göstermek şart oldu. Bugüne kadar bu evden hiç kimse hapse girmemişti, hiç kimse.
Galiba bir unutmuş. E kendi de hapse girdi. Karısı onun Vanş'ı öldürdüğünü deli gibi bağırıyordu, değil mi? Sonra da karısı da hapse girdi, hem de cinayetten. Aklında bulunsun yani.
Bundan sonra sizden ricam şudur. Ona hiç kimse para vermeyecek. Ona hiç kimse yüz de vermeyecek. Ve ona dışarı çıkması için kimse izin de vermeyecek. Şunu çok iyi dinle Yuvraj. Bugün yaptığın hata bundan sonra bir kere daha tekrarlanırsa bu evden hiç kimse seni hapisten çıkarmak için gelmeyecek.
Oğlum haklı. Yuvraj'ı kontrol altına almak artık şart oldu. Duydun mu Gunvanti? Torunum, bizim senden beklentimiz yüksek. Oğlumun senden beklentisi çok yüksek. Kendini topla. Odana git ve nasıl bir hata yaptığını iyice düşün.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben şey düşünüyorum. Neden oğlumuzu evlendirmiyoruz?
Söylediğin şeyi kulağın duyuyor mu?
Evet. Ben böyle düşünüyorum. Onu evlendirelim.
Senin aklın yerinde mi?
Evet. Ben bunu çok ciddi söylüyorum. O söyleyeceğim şudur ki büyüklerimiz bize hep söyler. Ne zaman ki bir erkeğe sorumluluk yüklerseniz işte o zaman o erkek olgunlaşmaya başlar.
Bugün ilk kez gelinimiz akıllıca bir söz söyledi. Mabetteyken Bayan Sharma da aynı şeyi söyledi. Onun torunu hep aylaklık yapıyormuş. Ama evlendiğinden beri tamamıyla değişmiş. Sorumluluk sahibi olmaya başlamış. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yani Yuvi'yi evlendirelim.
Gunvanti, bu evde aceleyle yapılan evlilikleri çabuk unutmuşa benziyorsun. Sana hatırlatayım mı? Sen hep yanlış olan şeyi doğru algıladın. Ve hep bugüne kadar yanlış yolda yürümeyi seçtin.
Sen zaten bugüne kadar ben ne dediysem tam karşısını söyledin. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Gelinim doğru söylüyor. Yuvi'yi evlendirmemiz en doğrusu.
Anne doğru söylüyorsun ama... Ama kim bu haylazla evlenmek ister ki?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।